Merhaba arkadaşlar, ismim Aras Sengü, 7 yaşındayım.
Adım Atike Gerçek, yaşım 7 yaş.
Arkadaşlar, Aras ve Atike bizlere sağlıklı beslenme ile ilgili bilgi verecekler. Hadi onları dinleyelim. İnsanlar neden beslenir?
Büyümek için, kasların güçlenmesi için, dişlerin sağlıklı olması, boylarına uzaması için.
İnsanlar neden beslenmeye devam eder?
Besinler bize enerji verir, hoplamak, zıplamak, ödev yapmak gibi.
Günde kaç öğün yemek yemeliyiz?
Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği öğünlerdir. İki kere ara öğünü yaparız.
Bunun içinde badem var, kuru üzüm var, reprep var. Yani lezzetli bir ürünler, bir de faydalı şeyler yemeliyiz.
Günün en önemli öğünü hangisidir?
Kahvaltı. Çünkü kahvaltı ve akşam yemeğinin arasında 12 saat var. Kahvaltı da beynimizin çalışması için yararlı.
Yetersiz ve dengesiz beslendiğimizde ne olur?
İştahımız kapanır, dombiliyoruz, bir de koşamayız.
Hasta olursak neler yapamayız?
Oyun oynayamayız, okula gidemeyiz ve bir şeyden habersiz kalırız.
Peki arkadaşların hiç çikolata yemesinler mi?
Arada sırada ama çok az.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.